Merhaba arkadaşlar, 6. ders anlatım föyü içerisinde sizinle birlikte atom ve periyodik sistem konusunda periyodik tabloyu tarihsel gelişimini inceleyeceğiz. Periyodik tabloda periyot bulma, grup bulma kavramları üzerinde durup bunlarla ilgili bolca soru çözerek konuyu pekiştirmiş olacağız. Şimdi şöyle ifade edeyim ben size. Periyodik sistemle ilgili, periyodik sistem arkadaşlar ilk olarak şöyle o güne kadar, yani 1800'lü yıllarda o güne kadar keşfedilmiş olan elementleri atom kütlelerine bakarak, fiziksel ve kimyasal özelliklerine bakarak çeşitli özellikleri bir araya getirerek periyodik tablolar oluşturulmuştur. Bu periyodik tablolarda arkadaşlar bu elementleri işte benzer kimyasal özelliklerine göre sınıflandırılarak özel isimler de verilmiştir. O dönemlerde arkadaşlar atomlardaki proton ve elektronun varlığı bilinmiyordu. Fakat elementlerin atom kütleleri belirlenmişti. Şimdi elementlerin kimyasal özellikleri ve atom kütlelerinden yola çıkarak ilk periyodik tabloyu oluşturan bilim adamlarından bir tanesi Mendeleyev. Aslında arada farklı bilim adamları da var ama bizim için en önemli bilim adamlarından bir tanesi Mendeleyev. Mendeleyev o güne kadar keşfedilmiş işte 63 tane element olması lazım. O elementleri atom ağırlıkları ve fizik ile birlikte fiziksel ve kimyasal özelliklerini de bir araya getirerek bir periyodik tablo oluşturuyor. Bakın ben bu periyodik tablo burada çizilmiş. Ben de çizeyim. Şöyle dikdörtgen bir periyodik tablo oluşturuyor arkadaşlar. Bu periyodik tabloyu oluştururken periyodik tabloya sütunlar koyuyor ve satırlar koyuyor. Ve periyodik tabloda satırlara periyot, sütunlara grup kavramlarını ilk ortaya atan bilim adamı Mendeleyev. Ve bu periyodik tabloya 63 elementi yerleştirirken elementlerin artan atom kütlelerinden yararlanıyor arkadaşlar. Artan atom kütlelerine göre bir araya getiriyor. Yalnız burada şuna dikkat ediyor. Aynı gruba denk gelen atomların kimyasal özelliklerinde benzer olmasına dikkat ediyor. Şimdi bunları yerleştirdiğinde bazı yerlere şöyle boşluklar bırakıyor. Mesela bakın şuralarda soru işaretleri var. Gördüğünüz gibi boşluklar var. Bu ne demek? Mendeleyev bu periyodik tabloyu oluşturduğunda elindeki 63 element veya 80 elemente göre bunu yapıyor ya. O güne kadar bulunmamış bazı elementler elinde olmamasına rağmen bu mesela şuradaki örnek olarak göstereyim ben, şöyle çizeyim. Örneğin şuradaki elementin kimyasal özelliğini ifade ediyor, atom kütle numarasını ifade ediyor, hangi özellikleri göstereceğini söylüyor ama diyor ki bende yok henüz, ben bulamadım. Bu da ondan sonra gelen bilim adamlarına ışık tutuyor. Yani onu bulmak için uğraşıyorlar. Dolayısıyla Mendeleyev'in en önemli buluşlarından bir tanesi budur. Yani henüz keşfedilmemiş atomlar için periyodik tablosunda yer bırakması, periyot ve grup kavramlarını günümüze kadar kazandırması ve Mendeleyev arkadaşlar oluşturduğu periyodik tabloyu artan atom kütlelerine göre diziyor. Mendeleyev'in en önemli buluşlarından bir tanesi de aynı grupta olan elementlerin kimyasal özelliklerini benzer olmasına dikkat ediyor arkadaşlar. Tamam, bu onun için veya bizim için önemli bir ayrıntı. Mendeleyev bugün geçerli mi? Hayır. Biz bugün şöyle göstermek istiyorum. Bu periyodik tabloyu oluşturuyoruz, kullanıyoruz. Bu periyodik tablo modern periyodik sistem arkadaşlar. Bu modern periyodik sistemle ilgili ilk çalışmayı yapan kişi arkadaşlar Moseley. Moseley periyodik tabloyu oluştururken elementlerin artan atom kütlelerinden değil de arkadaşlar, elementlerin X ışınlarıyla yaptığı çalışmalar sonucu işte o güne kadar olan elementlerin X ışınları ve çizgi spektrumlarından da yola çıkarak tek tek elementlerin atom numaralarını belirliyor. Belirlediği atom numaralarından yola çıkarak fiziksel ve kimyasal özellikleri atom numarasının periyodik bir fonksiyonudur ifadesini kullanarak oluşturduğu periyodik tabloyu, yani şunu kesinlikle artan atom kütlelerine göre değil, artan atom numaralarına göre bu periyodik tabloyu Moseley oluşturuyor. Tabii bunun tamamını değil. Mesela şuradaki lantanit ve aktinitler Seaborg tarafından oluşturuluyor. Şu 8A grubunu Ramsay. Moseley'in oluşturduğu periyodik tablo şurası arkadaşlar. Şimdi bu periyodik tabloyu oluşturduktan sonra buradaki elementleri dizerken artan atom numaralarına göre bu elementleri diziyor. Yalnız yine Mendeleyev'in söylediği işte aynı grupta olan elementlerin kimyasal özelliklerinin benzer olmasına da dikkat ediyor arkadaşlar. Şimdi burada periyot ve grup kavramları var. Periyot dediğimiz arkadaşlar bizim yatay sıralar. Bunlar kaç tane? 7 tane yatay sıramız var. Yani şöyle gösterirsem şu sıra yatay sıra. Toplam 7 tane. Bu yatay sıralara periyot ismini veriyor arkadaşlar. Yatay sıralar periyottur. Toplam 7 tanedir. Yalnız burada dikkat edin. Birinci periyotta sadece 2 element vardır. İkinci periyoda baktığınız zaman arkadaşlar sadece A grubu elementleri. Üçüncü periyotta da sadece A grubu elementleri var. Dördüncü periyot itibariyle hem A grubu hem de B grubu elementleri başlamaktadır. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birinci periyot hariç tüm periyotlar bir metalle başlıyor, bir soy gazla sonlanıyor. Peki birinci periyotta ne var? Birinci periyotta hidrojenle başlıyor, helyumla bitiyor. Hidrojen ametaldir. Ametalle başlıyor, soy gazla bitiyor. Bu da önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Periyodik sistemin altında yer alan iki yatay sıra var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şu yatay sıraya biz iç geçiş metali diyoruz. Bu iç geçiş metallerinin arkadaşlar üstündekiler lantanit, altındakine ise ne diyeceğiz biz? Aktinit ifadesini kullanacağız. Peki sütunlar var. Sütunlara da ne diyeceğiz arkadaşlar? Grup kavramını kullanacağız. Toplam işte 18 tane sütun var ve bunlar gruptur. Aynı grupta olan elementlerin kimyasal ve fiziksel özelliklerinin benzer olduğunu ifade etmiştik. Bu grupları aile, aynı grupta olanları aile olarak ifade ediyoruz.
Toplam 18 grup var. İşte burası 1A grubu, 2A grubu, ardından 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A diye gruplara sıralıyoruz. Şu aradakiler de B grupları arkadaşlar. B grupları da 3B ile başlıyor. 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 8B, 8B. 3 tane 8B sütunu var. Sonra 1B, 2B diyoruz. Fakat şöyle, uluslararası sistemde bu gruplara 1A, 2A denilmiyor. Mesela şöyle ifade edeyim. 1A'ya birinci grup IUPAC'a göre ismini söylerseniz, 2A'ya ikinci grup, 2A'dan sonra 3B geliyor, üçüncü grup, 4B beşinci grup. Böyle giderseniz mesela 3A 13. grup, 4A 14. grup, en sonunda 8A ise IUPAC'a göre kaçıncı gruptur? 18. gruptur. A grubunda yer alan elementlere baş yani ana grup, B grubunda yer alan elementlere de arkadaşlar geçiş elementi veya yan grup ifadesini kullanabiliriz. İlk 3 periyotta B grubu olmaz. B grubu yani geçiş elementleri arkadaşlar 4. periyottan itibaren başlar. Birinci örneğe bakalım. Mendeleyev'in periyodik tablosu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Mendeleyev'in oluşturduğu periyodik tablo şuydu. Satırlar vardı. Satırlara periyot, sütunlara grup diyordu. Ve buraya elementleri dizerken artan atom kütlelerine göre dizmişti. Birinci öncül doğrudur. Benzer özellik gösteren elementlerin aynı grupta olduğunu ifade eden, yani aynı ailede olduğunu ifade eden Mendeleyev'di. Doğru. Bazı elementler için kesinlikle boşluklar bırakmıştı ve bu boşluklar o güne kadar keşfedilmemiş elementleri bulmak için bilim adamlarına ışık tutmuştu. Soygaz elementlerine, hayır arkadaşlar, bir kez soygaz elementlerini ne Mendeleyev ne Moseley bulunmuştur. Ramsay tarafından bulunmuştur arkadaşlar. Üçüncü öncül yanlıştır. Doğruyu sorduğuna göre 1, 2 ve 3 ile cevap D şıkkı olacaktır. Diğer bir örnek, periyodik sistemle ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur? Tamam. Her periyot bir metal ile başlar, bir soygazla sonlanır. Arkadaşlar bu birinci periyot için yanlıştır. Çünkü birinci periyot hidrojenle başlar, helyumla sonlanır. Yani ametalle başlar, soygazla sonlanır. Elementler artan kütle numaralarına göre sıralanmıştır. Arkadaşlar bugünkü kullandığımız modern periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre dizilir. Aynı periyotta bulunan elementler son katmanlarında eşit elektron içerirler. Son katmanlarında eşit elektron içerenler arkadaşlar aynı gruptadırlar. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. İkinci periyot elementlerin tümü baş gruptur. Baş grup dediğimiz A grubudur. A grubu elementleri birinci, ikinci ve üçüncü periyotta bulunur. Dolayısıyla bu arkadaşlar doğrudur. Üçüncü ve dördüncü periyottaki element sayıları eşit değildir. Üçüncü periyotta sadece 8 tane A grubu vardır.
Dördüncü periyotta 8 tane A grubu, 8 tane de arkadaşlar B grubu vardır. Bundan dolayı yanlıştır. Doğruyu sorduğuna göre cevap D şıkkı olacaktır. Örnek 3'e bakalım. Şekildeki periyodik sistemde bazı elementler gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi baktığımızda arkadaşlar X ile T elementi aynı periyot, Z ile T elementi aynı gruptadır. Bakın şurası periyot, X ile T aynı periyotta. Şurası sütun, grup. Dolayısıyla A şıkkı burada doğrudur. Y elementi 4B grubunda yer alan geçiş metalidir. B grupları şu ara bölgeydi. Şurası 3B ile başlar, şurası 4B'dir. Doğru. K elementi 6. periyotta. Şimdi şurası iç geçiş metaliydi, lantanitler. Bu da aktinitlerdir. Arkadaşlar lantanitler 6. periyot 3B grubundadır. Aktinitler de 7. periyot 3B grubundadır. Bundan dolayı doğru. L elementi IUPAC'a göre 4. grup değildir. Bakın 1. grup 1A, 2. grup 2A, 3. grup 3B, 4. grup 4B'dir. L elementi IUPAC'a göre 14. gruptur. Bundan dolayı D şıkkı yanlıştır. Z ile T elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı grupta oldukları için doğrudur arkadaşlar. Peki elementlerin katman elektron dizilimleri nasıldır? Şimdi baktığımızda arkadaşlar şöyle ifade edebilirim. Şöyle çekirdek vardı. Çekirdeğin etrafında katmanlar vardı. Bu katmanları arkadaşlar biz ifade ederken N ile gösteriyorduk. 1, 2, 3, 4 diye. Bu katmanlarda elektronlar vardı. Bir katmandaki maksimum elektron sayısını 2n kare formülüyle bulursunuz. Dolayısıyla birinci katmanda 2n kare formülünü uygularsanız 1'in karesi çarpı 2'den 2 elektron vardır. İkinci katmanda 2n kare formülünü uygularsanız 8 elektron. Üçüncü katmanda 18 elektron, dördüncü katmanda 32 elektron vardır arkadaşlar. Bir buna dikkat edeceksiniz. Bu katmanlara elektron yerleştirirken birinci katman dolmadan ikinci katmana, ikinci katman dolmadan üçüncü katmana geçilmez arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Ve bir atomun, bakın dikkat edin, en dış katmanında en fazla 8 elektron bulunabilir. Mesela son katmanına 9 elektron geldiyse bunun bir elektronunu arka 8 elektron ne yapıyorsunuz böyle bir durumda? 8'den fazla elektron kalıyorsa elektronlarının biri veya ikisi en dış katmanda kalıyor. Diğerlerini iç katmana atıyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Hemen burada örnek olarak vermez. Yani bir iç katman dolmadıkça en dıştaki elektron dolmuyor ve 2'yi geçmiyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda hidrojenin katman dizilimi budur. Helyumun budur. Bakın daha çünkü birinci katman 2 elektron alabiliyor. Lityum birinci katmanı dolduruyorsunuz. Sonra bir elektronu ikinci katmana atıyorsunuz. Beril bora baktığımızda birinci katmanı tam dolduruyorsunuz. 3 elektronu İkinci katmana atıyorsunuz. Azot birinci katmanı doldurduktan sonra 5 elektronu atıyorsunuz. Çünkü ikinci katman 8'e kadar gidebiliyor. Flor birinci katmanı dolduruyorsunuz, 7 elektronu 2'ye atıyorsunuz. Neon 2, ikinci katmanı da doldurursunuz, 10 oldu. Şimdi bakın sodyuma baktığınızda ilk katmanı 2'yi doldurdunuz, ikinci katmanı doldurdunuz, 8 alıyor. Kalanı atıyorsunuz, 10 yaptı, 11 olması için 1 diyorsunuz. Magnezyuma bakıyorum, 2, 8, 2 olur. Silisyum 2, 8, 4 olur. Kükürt 2, 8, 6 olacaktır. Klor 2, 8, 7 olacaktır. Şimdi potasyuma dikkat. Şimdi bunu normalde 2, 8, 9 demeyeceksiniz. Çünkü en son katman 9 almaz. Nasıl yapacaksınız? Birinci katmanı dolduracaksınız, ikinci katmanı dolduracaksınız. Bu 9'un 8'ini üçüncü katmana atacaksınız. Son katmanı 1 bırakacaksınız. Mesela kalsiyum 20'ye sakın ha 2, 8, 10 demeyin. Neden? Birinci katmanı dolduracaksınız, ikinci katmanı dolduracaksınız. Şu 10'un 8'ini üçüncü katmana atacaksınız. Geri kalan 2'yi de sonda bırakacaksınız. Tamam mı? Bu şekilde olacak arkadaşlar. Son katman maksimum 8 elektron alır. Şimdi burada şuna bakıyorsunuz. Elementlerin periyodik sistemdeki yerlerini belirlerken katman sayısı arkadaşlar bize periyot numarasını verecek. Şimdi bakın mesela bu kaç katmanlı? 2 katmanlı ikinci periyot. 3 katmanlı 3. periyot. 4 katmanı var 4. periyot. Yani katman sayısı periyot numarasını verir. Şimdi son katmanındaki elektron sayısı ana arkadaşlar değerlik denir. Pardon, son katmandaki elektron sayısı değerliktir. Bu da değerlik elektron sayısı da A grubu elementler için grup numarasını verir. Şimdi bakın dikkat edin. Son katmanında bir elektron var. A grubu olduğu için 1A grubu. Son katmanında 6 elektron var, 6A grubu. 2 var, 2 elektronu. Yani değerlik elektron sayısı grup numarasını veriyor ama hangi gruplar için geçerli bu? A grupları için geçerli. Buna dikkat edin. Şimdi katman elektron diziliminde helyumun katman elektron dizilimi şudur. Helyuma baktığımızda bir katman olduğu için ne diyeceksiniz? Birinci periyot. Son katmanında 2 var. 2A demeyeceksiniz. Helyum istisna. Helyum 8A'dadır. Dolayısıyla 8A grubundadır. Normalde son katmanındaki elektron sayısı grup numarasını veriyordu. Helyum istisna ve bundan dolayı da değerlik elektron sayısı 2'dir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Örnek 4'e baktığımızda aşağıda bazı element atomlarının temel haldeki katman elektron dağılımları verilmiş. Bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur?
Şimdi arkadaşlar flor elementi 2A grubundadır. Bakalım. 2 katmanı var. İkinci periyot. Son katmanında 7 elektron olduğuna göre 7A grubundadır. Buradaki A şıkkı yanlıştır. Lityum elementi 3. periyottur. Hayır arkadaşlar, 2 katmanı var. Lityum elementi içinde ikinci periyot. Son katmanında 1 elektron olduğuna göre 1A grubundadır. Yanlış. Magnezyum ve kalsiyum elementleri aynı grupta yer alır. Bakalım. 3 katmanı var. 3. periyot. Son katmanında 2 elektron olduğuna göre 2A grubu. Kalsiyuma baktığımızda 4 katmanı var. 4. periyot. Son katmanında 2 elektron olduğuna göre 2A grubundadır. Buradaki C şıkkı doğrudur. Lityum ve flor elementleri aynı grupta. Lityum 1A'da, flor 7A'dadır. Yanlış. Argon ve kalsiyum elementleri aynı periyotta. Kalsiyum 4. periyotta, argon ise arkadaşlar 3. periyot. Son katmanında 8 elektron olduğu için 8A grubundadır. Bundan dolayı yanlış. Doğruyu sorduğuna göre cevap C şıkkı olacak. Bakın 2022 TYT sorusuymuş. Örnek 5'e bakalım. 2012 YGS sorusu. 18 nötronu ve 17 protonu olan bir X taneciğinin katman elektron dizilimi sırasıyla şeklindedir. Bu X taneciğinin verilen katman elektron dizilimine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi X taneciğinin 18 nötronu var, 17 protonu var bu taneciğin. Elektron dizilimi buysa 18 elektronu var demektir. Şurası 18. Arkadaşlar şurada hatamı gördüm. 18 nötron, protonu 17'ymiş. Dolayısıyla kütle numarası 35'tir. Yükü de ne olacaktır? Eksi 1 olacaktır. Baktığımızda arkadaşlar 17 elektron değil 17 protonu vardır. Elektronu 18 şurası. Eksi yüklü olduğuna göre arkadaşlar negatif yüklüdür. Buradaki B şıkkı ne olacaktır arkadaşlar? Doğru. Katyon değil eksi yüklü anyondur. Yanlış. Tamam. Elektron vermiş değil, eksi yüklü olduğuna göre elektron almıştır. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade de yanlış. İkinci ve üçüncü katmanlarında toplam 10 elektron vardır. Şimdi bu taneciği siz açarsanız 2, 8, 8 diye açarsınız. İkinci ve üçüncü katmanlarında katman elektron dizilimine göre toplam 10, 16 elektron vardır. İkinci ve üçüncü katmanlarında yanlış. Doğruyu sorduğuna göre cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Tamam. Peki, 6. örneğe bakalım. Helyum, azot ve magnezyum elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri aşağıda gösterilmiş. Bu atomların en dış katmanlarında bulunan elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar magnezyumun en dış katmanında 2 elektron vardır. Grup numarası en dış katmanına verir. Azotun 15. grup bu 5A grubunda. 5A grubunda olduğu için 5'tir. Helyum 8A'da ama değerlik elektron sayısı 2'dir. Dolayısıyla arkadaşlar burada en fazla dış katmanına elektrona sahip olan 5A'daki azottur. Magnezyumla helyumun eşittir. Cevap C şıkkı olur.
Örnek 7'ye bakalım beraber. Tabloda X, Y, Z, T elementlerinin periyodu ve değerlik elektron sayısı verilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi değerlik elektron sayısı grup numarasını verir arkadaşlar bize. Yani bu 7A grubundadır. İkinci periyot 7A şöyle. Dolayısıyla proton sayısı arkadaşlar kaç olacak bunun? 9. Y'ye baktığımızda 3. periyot 3A grubunda olacak. 2, 8, 3 diye açılır. Yani 3. periyot 3A grubu protonu 13. Z 3. periyot 2A ise şu şekilde açılır arkadaşlar. 2A. Protonu 12 yapar. Z 1. periyot 2A. Şimdi 2A diye bir grup yok 1. periyotta. Şimdi buna dikkat edin. 1. periyotta bir hidrojen var, bir de helyum. Hidrojenin değerlik elektron sayısı 1, helyumun 2. O zaman bu birinci periyottaki kimdir diyeceksiniz? Helyum, yani şudur. Protonu 2'dir. X'in atom numarası 9'dur. A şıkkı burada yanlıştır. X artı 1 ve Y eksi 3 iyonları izoelektroniktir. X artı 1 9 protona sahipse 8 elektronu vardır. Y eksi 3'e baktığımızda 13 proton olduğuna göre 16 elektronu vardır. Elektron sayıları farklı olduğu için izoelektronik olamaz. Z ile T aynı grupta yer alır. Arkadaşlar Z dediğimiz elementi az önce söyledik 8A. T 8A, Z ise 2A'dadır. Bundan dolayı buradaki C şıkkı da arkadaşlar yanlıştır. Z'nin bulunduğu grubun atom numarası en küçük ikinci üyesidir. Şimdi Z neredeydi arkadaşlar? Z 2A'daydı. 2A'da elementler berilyum, magnezyum, kalsiyum diye dizilir böyle. Berilyumun protonu 4'tür, magnezyum 12'dir, kalsiyum 20'dir. Dolayısıyla buradaki Z elementi 12 protonla magnezyumdur. Yani bulunduğu grupta atom numarası en küçük ikinci üyedir. Bu ifade doğrudur. Y periyodik tabloda 3. grupta değil, 3A grubu uluslararası sisteme göre 13. gruptur. Yanlış. Doğruyu sorduğuna göre cevap D şıkkı olacaktır.